Bugün kaç sayı fark atacaksınız diye mi düşünüyorsunuz kaptan?
Ay, aman baba ya, final maçı bu. Ya yenelim de fark atmasak da olur yani.
Yani çocuğu strese sokmasak mı acaba?
Ya ne alakası var stres mitres? Bir kere takımın senin gibi bir kaptanı var. Elbette kazanacaksınız, o cepte. Asıl karşı takım girsin strese. Ha?
Ay baban coştu. Evet. Gençlik yıllarının basket anılarına gitti aklı.
Fark ettim.
Öyle oldum ya, değil mi? Ama ne var canım? Ne var? Ben çok güzel oynardım bir kere. Oğlum da bana çekmiş işte. Koçum benim. Bak aynı yakışıklılık, aynı karizma, aynı yetenek. Ha? Ay maşallah koçum benim.
Hey be!
Yürü be. <laughs> Evet, hadi bakalım. Deniz.
Ha, pardon baba ya.
Bırak ben taşırım oğlum, onun için demedim. Bak az önce arabada söylediğimiz şeyler var ya, onlar işin gırgırı, tamam mı? Kazansan da kaybetsen de seninle gurur duyuyorum ben.
Biliyorum babacığım.
Tamam. Her zaman senin arkandayım, tamam mı? Her zaman koçum benim.
Baba ne olur duygusala bağlama ya. Zaten maç bu, bir şey değil.
Ya tamam canım, ne var? Ne dedik ki? Hadi yürü, hadi. Hadi çabuk, çabuk, çabuk. Aferin sana Deniz.
Açıl, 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 açıl. Deniz. Deniz iyi misin oğlum? Deniz duyuyor musun beni? Deniz. Hocam, hocam doktor çağırın çabuk. Hocam, hocam doktor çağırın. Deniz. Deniz iyi misin oğlum? Ha?
Deniz.
Deniz.
Deniz. Deniz oğlum bak bana.
Yok artık. Kapak kapak. Ne yapıyorsunuz abicim siz? İpek'te saklambaç mı oynuyorsunuz?
Yok. Hanımefendinin kendisi de biliyor. Emrettiği gibi poliklinikte olduğumu.
Kendini buraya kapatıp dergi okuduğunu biliyor mu? Ne bu? İstemem. Ateş dışarısı tıklım tıklım.
Vallahi saat 6. Mesai biter ben vın.
Saat 6'ya 5 var. 5 dakika işten kaçmak için mi kapattın kendini buraya?
Evet.
Ya yapma Allah aşkına. Bak hadi çık bir hasta gör.
Şimdi çıkacağım koridora. Üzerime sümüklü bir çocuk atacaklar.
O ne demek ya?
Ya havalar soğudu. Etraf sümüklü çocuk kaynıyor. Hadi çocuğun sümüğüne bakmak neyse. 30 saniye. Geri kalan 25 dakika annesini çocuğun menenjit falan olmadığına ikna etmekle geçiyor. Benimki de can. Yazık değil mi bana?
Tabii doğru. Kadının çocuğu hastalanmış. Yani abartacak ne var ki bunda? Bari İpek'e acil bir vakka var deseydin, bir şey söyleseydin oluyor mu burada böyle?
O zaman yalan söylemiş olurum.
Aa pardon. Sen yalan sevmezsin. Söylemeyi hiç sevmezsin.
Ne yapayım? Yok, vaka yok. Oturduğum yerden vaka mı uydurayım?
Ya acili macili geçtim. Elinde hiç vakka yok mu?
Yok.
Allah Allah.
Yok.
İyi abi. Tamam tamam ya tamam. Sen otur burada. Sen burada otur. O üç uzman da gitsin departmanda boş boş otursun. Harika bir hayat bu ya.
Çocukların hakkını yiyorsun. Çalışıyor onlar.
Ne çalışıyorlar?
Bilgi işlem. Zeynep e-maillerimi temizliyor.
Aa pardon. Diğer ikisi?
Araştırma.
Ne araştırması?
Genel.
Çocuklarda iyot eksikliği. 9 harfli. Kretinizm.
Saat 6. Paydos. Mesai biter.
Vay be. Ya bir biz bulamadık ha kendimize şöyle erken çıkacak iş.
Olacak olacak İnşallah. Parfümünü mü değiştirdin sen?
Evet.
Niye?
Ne niye? Canım istedi.
Çantayı verir misin?
Ne oldu ki?
Hadi hayırlısı. Geçmiş olsun, doktor bey içeride.
Şimdi gelecek doktor.
Evet, Ateş Hekimoğlu'nun mesaisi bitti. Nereye imzalıyorduk mesai bitince sonra karışıklık olmasın.
Ateş Bey. Ateş Bey bir bakar mısınız lütfen?
Beyefendi benim mesaim bitti. Diğer arkadaşlar ilgilenirler sizinle.
Ateş Bey nereye gidiyorsunuz? Randevumuz var sizinle.
Beyefendi burası genel poliklinik. Burada randevu sistemi yok. Geliyorsunuz, kaydınızı yaptırıyorsunuz. Sıradaki doktor sizinle ilgileniyor. Geçmiş olsun.
Ateş Bey, Ateş Bey, mailinizde Deniz'le özel olarak ilgileneceğinizi yazmıştınız.
Mail mi?
Hı hı. Bir çıktısını getirdim yanımda. Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.